Herkese merhaba arkadaşlar. Ada dönüşü Özcanlar Köfte'ye geldik. Buranın bir tadına bakacağız bakalım. Uzun zamandır buraya uğramıyorum. Lezzette bir değişiklik var mı? Bir şey yapmışlar mı? Bir güzelleştirme var mı? Çünkü bir ara şundan bayağı bir şikayetçiydi insanlar. Artık fabrikasyona döndü, eski tadı kalmadı falan diyorlardı. Bir bakalım bakalım ne olmuş, ne bitmiş. Köfteler bu şekilde geliyor. İçerisinde 10 tane var. 2 tanesini yedim ben bile. İkram olarak şöyle yanında yağda kızartılmış ekmek de geliyor. Köftenin yağına batırıyorlar, ızgarada kızartıyorlar. Ama isterseniz normal ekmek de var. Şu şekilde ketçap mayonez var. Yanında yine soslar mevcut. Ben köfteyi beğendim. Şundan dolayı beğendim köfteyi. Yani pişimi ekstradan bir şey söylemeye gerek kalmadan tam benim sevdiğim tipte pişirmişler. Yani ne tam pişmiş, kurutulmuş, ne çiğ kalmış. Tam kıvamında sulu sulu mükemmel bir pişimi var.
Aşkım, çocuklar için de hamburger yapıyorlar mı?
Sanırım hamburgerleri de var. Çünkü şu anda eşim onu yiyor. Sen hamburgerini değerlendirmek ister misin mesela? Köftesi benim tahmin ettiğim gibi Tekirdağ köftesinden mi?
Tekirdağ köftesi ve güzel.
Hı.
Çünkü ben normal böyle fast food hamburgerlerini aslında çok severim.
Hı hı.
Ve normal dışarıda yapılan köftelerin hamburgerlerini yemeyi sevmiyorum.
Hı hı.
Çünkü bazıları bana kokuyor. Ama bu bayağı güzel.
Tamam. Bu bayağı güzel. Yani sana böyle et kokusu gelmiyor.
Hayır, et kokusu gelmiyor. Et tadını da almıyorum.
Et tadını da almıyorsun.
Hayır.
Bayağı bildiğin güzel. Senin kıvamında. Hem çocuklar da tercih edebilir.
Aynen. Yani et sevmeyen çocuklar da rahatlıkla yiyebilir. Ya ben
Hamburger ekmeği nasıl mesela?
hamburger ekmeği güzel. Yani normal hamburger ekmeği. Hani çok böyle şey yapmama gerek yok, anlatmama gerek yok ama içi güzel.
Tamam.
Ya ben domates de sevmiyorum.
Onu.
Domates de koymamışlar. O da süper oldu yalnız.
Hı. Tamam.
Çok bol turşusu var.
Güzel.
Zaten bence hamburgerin olmazsa olmazı turşu.
Yeşilliği de var.
Çok güzel olmuş.
Hatta şöyle yapalım. Dur bunu bir gösterelim.
Aa,
Yani böyle bayağı kalın bir eti var. Ekmek bu şekilde. Gayet güzel. Turşusu, yeşilliği, her şeyi var. Bence güzel.
Şükürler olsun domates yok.
Evet, hamburgerinden de memnun kaldık. Daha doğrusu eşim, ben denemedim. O denediği için, hani onun da damak zevkine güvendiğim için. Eğer o yiyebiliyorsa çocuklar da yiyebilir. Ve gayet büyük bir porsiyon geliyor. Ebatı büyük, doyurucu. Hem kalın bir köftesi var, hem büyük bir ekmeği var. İçerisindeki malzemeler gayet güzel. Bayağı turşusunu, yeşilliğini falan doldurmuşlar. Pişimi çok güzel. Benim hoşuma gitti. Bu köfteden biraz daha iyi pişmiş. Çiğ kalmamış. Çiğ tadı geldiğini zannetmiyorum. Onun bir parça köftesinden koparsana bana, bir tadına bakayım. Köftesinin tadına bakayım. Ya da ver hadi ısırayım oradan, ver. Sosu da güzel. Sos da yapmışlar. Bir cheddar sos var içinde. Hamburger sosu falan. Bence güzel. Köfte yemek istemeyenler mesela bu şekilde hamburger olarak yiyebilir, tercih edebilir ve doğru da bir tercih olur. Ben şu ekmeği çok seviyorum. Bu biliyorsunuz köfteler ızgarada piştikçe onların yağı bir haznede toplanıyor aşağıda. Ekmeği ona banıp ondan sonra ızgaranın üzerinde kızartıyorlar. Ve köftenin yağ tadını buradan çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Benim damak zevkime göre çok güzel bir olay. Biz mesela çocukken ekmek arası köfte yaptırdığımızda tava ekmeği derler. Tava ekmeğine yapılırdı. O ekmeğin iç kısmı alınır. Köfte böyle tekne gibi olurdu o ekmek. Köfteyi içine dizer ve sadece o çıkartmış olduğu ekmeği yağa banıp 15-20 saniye ızgaraya tutup ondan sonra kapak olarak kapatırdı üstüne. İçine tabii siz domatesini, soğanını falan böyle işte acı salçasını isterseniz onları da koyardı. O şekilde ekmek arası yapılırdı burada. Hala da devam ediyor o gelenek. Dolayısıyla bu ekmek de o ekmeklerden bir tanesi diyebilirim. O ekmeği işte yağ banıp ızgarada yiyorsunuz. Çok güzel. Buraya geldiğinizde bu şekilde tatlılar da var. Hayrabolu tatlısı. Fırınlanmış peynir helvası var. Peynir tatlısı var. Sızma zeytinyağları var, üzüm suyu var, tahin var, pekmez var.
Sucuklar bu şekilde. Bu köftenin yanında gelen acı sostan var. Bir de lutenitsa var. Hazır evinize götürebileceğiniz bu şekilde köfteler de var. Yine bu şekilde kavala kurabiyeleri falan da mevcut. Bunları alabilirsiniz. Çok teşekkür ederiz. Size de hayırlı bayramlar. Bir de en güzeli şurada köy ekmeği var. Evet, yemeğimizi yedik, köftemizi yedik. Az önce izlediniz zaten. Lezzeti evet, negatif anlamda değil, pozitif anlamda düzelmiş. Bir düzeltme yapmışlar. Köftesi güzelleşmiş. Valla gelinir mi? Gelinir. Tam bir yol üstü burası. Özellikle Şarköy tarafına sahilden gidiyorsanız eğer direkt buranın önünden geçiyorsunuz. Merkezde bulunan bir yer. Eski olan yer zaten. Herkes bilir burayı. Burada gelip gönül rahatlığıyla ailenizle birlikte, ki ikinci katı falan da var. Dışarıda da oturabiliyorsunuz, içeride de oturabiliyorsunuz. Eğer gürültüden falan rahatsız olmam, tozdan dumandan rahatsız olmam diyorsanız dışarıda da oturabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.